Adaylıktan çekilmeyi hiçbir şekilde düşünmüyorsunuz.
Yok öyle, bitti o iş artık.
Bitti.
Tamam.
Hayır, hala öyle bir şey var, ihtimal var ama yok.
Yok efendim öyle bir şey.
Siz, öyle bir ihtimal yok.
Yok. Muharrem İnce çekil. Sorumlu seni kaydederiz. Şu anda seçimi kazanmak gibi bir dertleri yok. Hesapları seçimin sonucunda biz bunu kaybedeceğiz. Suçluyu şimdiden ilan edelim. Bu Muharrem İnce. Dertleri bu. Şimdi bunu milletimizin doğru anlaması lazım. Yani böyle bir ortamda siz 17 parti bir araya gelmişseniz, bir taraftan diyorsunuz ki biz %60'da kazanıyoruz. Muharrem İnce de 1-2. 58'de kazanın o zaman. Madem 60'la kazanıyorsunuz. Ben de 1-2'yim. Bırakın 1-2 alsın. 58'de kazanın. Böyle bir ortamda bir, kendilerine güvenmiyorlar. Adaylarına güvenmiyorlar. Neden? Çünkü başlangıçta Sayın Akşener ne dedi? Kazanma ihtimali yüksek olan aday dedi, değil mi? Kazanma ihtimali yüksek olan aday. 13 toplantıda adayı belirleyemediler. Şimdi diyorlar ki önümüzü açın. A seçeneği mi, B seçeneği mi? C diyor insanlar. C diyemezsin. C dersen hainsin.